Sünuhat yirmi dokuz. Kur'an'ın hakimiyeti mutlakasını nasıl anlayalım? Hakimiyet iki anlama gelir. Birisi Kur'an'ın konulara vakıf ve hakim olması, diğeri ise nefis ve kalplere hükmetmesidir. Kur'an'ın konulara vakıf ve hakim olması Allah'ın sonsuz ilmine dayanmasındandır. Evet, Kur'an Allah'ın sonsuz ilim ve kelam sıfatından süzülüp gelen bir kelam olmasından bütün kainatın, mahlukatın inceliklerine hakimdir. Her şeyi ihata etmiştir. Kur'an'ın konu alanı ezelden ebede kadardır. Nefis ve kalplere hükmetmesi de yine Kur'an hakikatlerinin keskinliği ve tesirindendir. Evet, üzerinden bin dört yüz yıl geçmesine rağmen Kur'an milyarlarca insanın kalp ve gönül dünyasında halen hükmetmekte, tazeliğini muhafaza etmektedir. Cumhuru burhandan ziyade me'hazdeki kutsiyet imtisale sevk eder. Müçtehidinin kitapları vesile gibi, cam gibi Kur'an'ı göstermeli, yoksa vekil gölge olmamalı yahut tedrici bir terbiyeyi mahsusayla kütüb-i şeriatı şeffaf birer tefsir suretine çevirip içinde Kur'an'ı göstermektir. Selefi müçtehidinin kitapları gibi, Muvatta, Fıkıh Ekber gibi. Mesela bir adam İbn Hacer'e nazar ettiği vakit Kur'an'ı anlamak ve Kur'an'ın ne dediğini öğrenmek maksadıyla nazar etmeli, yoksa İbn Hacer'in ne dediğini anlamak maksadıyla değil. Bu ikinci tarik de zamana muhtaçtır. Evet, dünyanın mahiyeti anlaşıldıktan sonra elbette hayat-ı ebediyeden başka beşeriyetin o inkisarı hayal yarasını tedavi edecek Kur'an'dan başka yoktur. Maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve din hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli dini cemiyeti gibi ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Elbette <clears throat> elbette nevi beşer bütün bütün aklını kaybetmezse, maddi ve manevi bir kıyamet başlarına kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya, İngiltere'nin Kur'an'ı kabul etmeye çalışan meşhur hatipleri ve Amerika'nın dini hakkı arayan ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-i zeminin geniş kıtaları ve büyük hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlerini anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur, olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz.